Değerli arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yoğun istek üzerine arkadaşlardan, dostlardan, takipçilerimizden aldığım mesajlar üzerine çiğ köftenin daha detaylı, net bir şekilde tarifi istenmişti. Burada mümkün olduğu kadar, dilimin dönebildiği kadar çiğ köftenin net tarifini size anlatmaya çalışacağım. Bütün detaylarını, işte çiğ köftenin sırrı, gizemi neyse her şeyi burada açıklamaya çalışacağım. Değerli arkadaşlar, çiğ köftenin tarifini, gerçek Adıyaman çiğ köftesinin tarifini vereceğim. Çiğ köfte bana göre bir sevdadır. Çiğ köfte bana göre bir şifa kaynağıdır. Niye şifa kaynağı? Çiğ köfte bir muhabbet, sevgi aracıdır bence. Muhabbet ve sevgi aracı olduğu için gönlümüzün şifasıdır. Çiğ köfte sadece bir yemek değildir. Çiğ köftemizin tarifine geçiyorum. 2 kilo çiğ köftelik bulgurum var. Biz buna Adıyaman'da çiğ köftelik bulgura simit deriz. Eğer arada bir simit diye bahsedersem bunun çiğ köftelik bulgur olduğunu anlarsınız arkadaşlar. Evet, 2 kilo simidimiz var, bulgurumuz var. Bunun için 1,5 kilo domates salçam var. Domates salçası ev salçası değil arkadaşlar. Marketten aldığım salça. 2 tane orta boy rendelenmiş soğanım var. Soğanı rendeledim, suyunu sıktım, suyunu kullanmadım. Klasik su bardağımız var. Klasik su bardağı 2 kilo bulgur için 1,5 klasik su bardağı zeytinyağı yeterli olacaktır. Bu arada zeytinyağı olmazsa olmazımızdır arkadaşlar. Klasik çay bardağı, bir tane çay bardağı dolusu nar ekşisi yeterli olacaktır. Ondan sonra 2 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı köri, 2 tatlı kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber. Karabiber az kullanıyorum. Ve 1 çay kaşığı kekik kullanıyorum. 2 kilo bulgur için 400 gram isot hazırlamıştım ben. Daha önceden ıslatmıştım. Evet, 2 kilo bulgur için 400 gram isot yeterli olacaktır. Islattığımız isotumuza baharatlarımızı ekliyoruz. Evet, daha önceden tuzumuz da dahil olmak üzere bütün baharatlarımı ekliyorum ve şöyle iyice karıştırıyorum.
Evet, baharatımızla isotumuzu iyice karıştırdık. Bunu bir kere kenara alıyoruz. Burada beklesin. İşimiz bitene kadar. Arkadaşlar rendelenmiş soğanımızı evet ekliyoruz leğenimize. Soğanın üstüne daha önceden ayarladığım 1,5 kilo domates salçamı ekliyorum. Şimdi bu ikisini güzelce bir yoğuracağım. Sadece soğan ve domates salçası. Evet, soğanımızla salçamızı iyice yoğurduk. Biraz sulandırabiliriz. Az bir su verebiliriz. Yarım su bardağı kadar falan. Salçamızı biraz sulandırmamızda fayda var. Salçamızla soğanımızı iyice yoğurduktan sonra evet bulgurumuzla karıştırıyoruz. Evet, yoğurmaya başlıyoruz. Salçayla bulgurumuzu iyice bir yoğurduk. Evet. Bulgur kendini bıraktı. Şimdi hazırlamış olduğumuz isotumuz vardı. Isot ve baharat karışımı sosumuz vardı. Ama mükemmel bir sos tabi. Sosumuzu ekliyoruz. Şimdi sosumuzla birlikte yoğurmaya devam edeceğim. Bir 15 dakika, 10 dakika yeterli olacak yoğurmamız. Çiğ köftemiz hemen hemen bitme noktasına geldi. Bitmesine yakın. Daha önceden hazırlamış olduğum bir çay bardağı, klasik çay bardağı. Nar ekşimizi şöyle aktarıyoruz.
Biraz nar ekşisiyle bir 5 dakika falan yoğurdum. Çiğ köftem hazır sayılır. Evet, şimdi zeytinyağımızı ekleyebiliriz. En başta da söyledim, zeytinyağı olmazsa olmazımızdır. Evet. 1,5 su bardağı yeterli olacaktır. İyice süzelim. Dibine bir şey kalmasın. Evet, kenara alıyoruz. Ve tekrar bir 2 dakika kadar çiğ köftemizi yoğuracağız. Zeytinyağı ile fazla yoğurmamıza gerek yok. Çünkü zeytinyağını biraz hissetmemiz gerekiyor. O aromayı almamız gerekiyor. Çiğ köftemiz hazır. En son bir tane yarım limon sıkacağız. Ve ondan sonra çiğ köftemizi toplayacağız. Oh, mübarek ilaç. İşte şifa kaynağı dediğimiz bu arkadaşlar. Evet, limonumuzu sıktık. Çekirdeğini alalım. İçinde 2 tane çekirdeğimiz var. Tamam. Limonla biraz karıştıracağız. Limonu yedirmemiz gerekiyor. Arkadaşlar, şimdi sizlere acı sos yapmayı tarif edeceğim. Evet, acı sosu tarif edeceğim. Bir tatlı kaşığı ya da 2 tatlı kaşığı ya da fark etmez, artık o isteğinize bağlı. Biraz isot alıyoruz. Biraz zeytinyağı ekliyoruz arkadaşlar isota. Çok fazla değil. Birazcık kimyon, o isteğe bağlı artık. Bir tatlı kaşığı da yapabilirsiniz. Yarım tatlı kaşığı da yapabilirsiniz. Şöyle karıştıralım. Bir yemek kaşığı kadar da ketçap eklememiz gerekiyor buna. Evet. Yeterli. Bunu iyice karıştırmamız lazım.
Evet, acı sosumuz hazır. Isot, kimyon, zeytinyağı ve ketçaptan oluşur. Başka herhangi bir baharata gerek yok arkadaşlar. Evet, bunu da kenara alıyorum. Çiğ köftemiz hazır. Servisimize başlayabiliriz. Hazırlamış olduğumuz acı sosumuz vardı. Şöyle elimizi hafif bandırıp hem aromasından faydalanacağız arkadaşlar, hem de servisimizin daha düzgün çıkabilmesi için isottan, acı sostan faydalanacağız. Evet, servisimizi yapıyoruz. Evet, çiğ köftemiz servise hazır. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda etli çiğ köfte tarifi vermeye çalışacağım. Etli çiğ köfte biraz daha farklı buna göre. Evet. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere diyorum.